Merhaba, bugün size yeni bir kitapla geldim. Bugünkü kitabımız Çocuklar ve Çiçek Mezarlıkları. Peki ne anlatıyor bu Çocuklar ve Çiçek Mezarlıkları? Şöyle anlatmak gerekirse hepimizin evinde ya da bahçesinde bir sürü çiçek ya da bitki vardır. İşte gül, kaktüs, orkide, papatyalar, fesleğenler, ısırgan otları, daha bir sürü kasımpatılar, değil mi? Bir sürü bir sürü bitki ya da çiçek vardır. Bu kitapta şunu anlatıyor. Hani biz bitkilere şöyle davranırız ya, işte bu bitkinin huyu bu. İşte kaktüs için şey deriz mesela, işte sıcağı sever, çok fazla suyu sevmez. Onu biraz daha böyle sıcakta tutmanız lazım ki biraz büyüsün. Ya da toprağını şu şekil yapmalıyım, saksısını şöyle değiştirmeliyim. Ya da bambulara çok narin davranırız. İşte çok soğuk su vermememiz lazım yoksa ölür. Yoksa işte şunu şöyle yapalım, çok fazla güneşe koymayalım gibi. Ya da güller mesela. Güller de çok narindir. İşte suyunu fazla koymayayım, işte şu toprağını şu şekil havalandırayım ya da toprağını şunu dökeyim, toprağı şu şekilde olmalıdır gibi bir sürü bir sürü her çiçek hakkında belli böyle bilgilerimiz vardır. Peki ya çocuğumuz? Çocuğumuzun karakteri hakkında ne biliyoruz? Onu yargılamadan, onunla çatışmaya girmeden, onun öyle olduğunu kabul ederek, yani benim çocuğumun huyu bu ya da benim çocuğumun karakteri bu. Ya da hiçbir şey yapmadan, hani çiçeklere bir sürü şey buluyoruz ya, işte saksını değiştireyim çünkü şu böyle, işte toprağını şu şekil almalıyım çünkü bu çiçeğin huyu bu, ya da biraz büyümesi ve serpilmesi için bunu bunu yapmam gerekiyor. Peki çocuğumuza niye bunları demiyoruz? Yani çiçeklere karşı sabırları gösterdiğimiz kadar biz çocuklarımıza niye bu kadar sabır göstermiyoruz? Aslında kitabın anlattığı bu. Çiçeklere bir sürü şey bulurken çocuğumuza geldiğimizde çok fazla sabırsız olduğumuzu, çiçeklerde bulduğumuz anlamları, çiçekleri araştırır kadar çocuğumuzun huylarını, yani çocuğumuzun huyunu, karakterini böyle olduğunu kabul edip ona göre hareket etmemiz gerektiğini anlatan bir kitap aslında. Mesela çocukla çatışmadan, çocuğunuzla iletişimi koparmadan nasıl onun huyunu anladığınızda, karakterini anladığınızda ne kadar iyi bir iletişim sağlayacağınızı anlatan bir kitap. Aslında çiçekler üzerinden sizin çocuğunuzla olan iletişiminizi daha kolay yolda sağlamanızı sağlayan bir kitap. Bu kitaptan bir tane benim en sevdiğim örnek var. Şimdi size onu söyleyeceğim. Fesleğenler. Fesleğenleri hepimiz severiz bence. Ama karşıdan bakıldığında fesleğen bir bitkidir. Yani hiç böyle bir ahım, alımı şalımı yoktur. Yani bir gül değildir, bir orkide değildir, değil mi? Ama bir rüzgar estiğinde ya da gidip böyle başını okşadığınızda, yani o çiçeği okşadığınızda fesleğen o kadar güzel bir koku yayar ki mest olursunuz, değil mi? Bence her sınıfta bir fesleğen vardır. Yaşı küçük olsun, büyük olsun, her sınıfta bir fesleğen vardır.
Öyle kenarda durur. Onu siz fark edip böyle ona cesaret vermezseniz, onu motive etmezseniz, onunla ilgilenmezseniz bir böyle bir durur. Hiçbir şey yapmaz. Ama gidip ona motivasyon verirseniz, onu cesaretlendirirseniz, onunla iletişimi kurarsanız aslında etrafa yaydığı kokuyla her mest olursunuz. Onun böyle enerjisine hayran kalırsınız, değil mi? Yani her sınıfta bir fesleğen vardır. Her sınıfta bir çiçek vardır ve size sadece onu anlamanızı bekler. Bu kitap aslında çiçekler üzerinden iletişimin ne kadar kolay olduğunu sadece anlamamız gerektiğini anlatan bir kitap. Bu kitap bence anne baba değil, bütün herkesin okuması gereken bir kitap. Anne baba olmanız gerekmiyor. Herkesin özellikle okumasını istediğim bir kitap. Özellikle öğretmenlerin okumasını istediğim bir kitap. O yüzden çiçekler kadar çocuklarımızı anlamak istiyorsanız bu kitabı bir okuyun derim.